Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Biz kahvaltı ediyoruz Miley'imle. O reçel, çeşit çeşit reçel. Kızım bak, bu da reçel. Gerçi bana sorma ne reçel olduğunu. Kahvaltı masamız. Bugün Emet'e yolculuk. Anneme, babama, annem babamın, akrabalarımın yanına inşallah. Bavulları toparladık. Biz otelin servisiyle şimdi Çeşme otogarına geldik. Buradan İzmir otogarına gideceğiz. Oradan Kütahyalıların otobüsüne binip Gediz'e gideceğiz. Oradan abim alacak. Bavullarımızı koyduk. Yarım saat var daha otobüsün kalkmasına. Bagajlarımız kondu. Herkes bagajlarını yerleştirdi. Bu otobüsle gideceğiz. İzmir otogarına geldik. Az kalsın otobüsü kaçıracaktım. Yukarıda herhalde böyle İzmir çevresi otobüsler oluyor. Ben de orada zannettim. Sonra Kütahyalıların yazıhanesini aramaya indim. Ha, aşağı ineceğiniz dediler. Değil mi Miley? Şu halimize bakın ya, piştim, piştim. Miley senin halinde hiçbir şey yok. Niye ben de böyle? Ben hep kızarıyorum böyle.
Make-up hast.
Make-up yok.
Yok anne, burada var, burada var.
Hani? Hayır, şurada sadece biraz bronza var. Make-up falan. Kız beni rezil ediyor. Neyse buradan biraz şey aldık. Bakın içecek falan aldık. Ne yiyorsun kızım? Badem yiyor benim kızım. Kızıma burada bir şey alacak vakit bulamadık. Anan öyle plansız plansız garajda dolaşırsa <laughs> o kadar olur.
Önce bunu aldık. Sonra iki tane böyle
Çubuk kraker aldık.
Bir tane su.
Susamlı.
Bir de
Evet. Şeyde tesislerde durunca orada yeriz artık. Dinlenme tesislerine geldik şimdi. Kaç kilometremiz kaldı? Gediz'e 110 mu ne kaldı bilemeyeceğim şimdi. Gözleme, çay. Miley de kendine meyve aldı. Sıcak mı çay kızım?
Yes.
Yes. Şimdi Gediz'e geldik.
Ha, bunlar gidecek mi? Kaç para bu?
Garaja. Ve burada abim bizi bekliyor.
4 lira kalsın.
O gelmiş. Geldim dedi.
4.
Da vorne läuft er.
Hani? Aa, ön tarafta bekliyor. Oo, dayımız. Abim. <laughs> Dayımız demiş. <laughs> Bakalım. Aha bak. Aha.
Gediz'de inecek yolcumuz kalması hareket saatimiz 18.30.
İyi. 10 dakika inme zamanımız var. Evet, girdik Emet'imize. Mileyim öyle oturdu. Her şeyi tanıyor mu burada?
Bunlar nerede?
Dayının evi nerede Miley? He? Tanıyor musun?
Ama
Sür sür sür.
Sür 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 diyor bak dayısı.
Antrifarda yaptırdım ben onu.
Ama o rengi değişmiş. Ne yapacağız?
He.
Biliyorum.
Biliyor musun? Tanır herhalde. Dükkandan tanıdı. Dükkan var altında. Oradan alışveriş yapa yapa.
Bak rengini de değiştirdim ben niye?
Evet. Abimin evinin önünden geçiyoruz buradan. Böyle.
Anne
Geldik. Çarpmaz değil mi? Bizim burası şey.
Yüksek.
Hadi bakalım.
Gel kızım, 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 kızım. Benim kızım özledim ben seni.
Benim kızım gelmiş.
Abo bak be.
Haydi yemekler, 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 sarmalar, sarmalar, sarmalar. <laughs> Anacığım sarma hazırlamış. Mile'ye özel çorba tabii ki her zamanki gibi. Mile de habire telefondan geldiğimiz haber veriyor. Biz geldik, biz geldik. Dayımların evine gidiyorum. Mile oraya gitti. Şimdi dayımların evi, evet. Dayımın oğlu, onların evi. Yemeği annemgilde yedim ve buraya terasta çay içmeye geliyorum. Akşam videomu artık devam etmedim arkadaşlar. <laughs> Çayımızı içtik tabii. Birkaç misafirlerimiz de geldi. Hoş geldin. Haticeler falan geldi. Çekim de yapmadım. Şimdi buraya oturdum. Önce bir videomu montaj yapıp videomu yükleyeceğim. İnternette çok yavaş, çok yavaş gidiyor. Dün sular gitti Emet'te. Akşam gece duş alamadık. Şimdi duşa girdim Miley hemen. Biraz çantaları bakın. <laughs> Burada. Şunu Melike'den getirdim şu çantayı. Oraya kirlilerimi koymuştum İzmir'de. Bakalım şimdi bu işlerimi halledeyim. Ondan sonra hazırlanacağım. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Geldi hemen buraya benim kucağıma oturdu. Bu akşam bizim eve alıştı. Biz gelince buraya geldi. Ya annem gelince niye gelmediler de ben gelince geliyorlar. Bakın Miley de burada köpek okşuyor. İkide bir geliyor buraya kapının önüne böyle kucağıma yatmak istiyor. Demek ki bu sevgiyi istiyor herhalde bu ya. Ne yapacağım şimdi, ben de pijamalarla oturuyorum. Giyinmedim bile. Aşkım ay. Böyle kucağımızda oturmak istiyor. Ben seni nasıl indireceğim şimdi?
Ne yapma yapma.
Kıyamam da ben bunu. Yapmayayım mı? Dursun mu böyle? Sen al kucağına, ben de <laughs> saçım başımı yapacağım. Ay. Bir de mem diyor ki de mem diyor. Beni bırakmayın diyor. Bırakmayız biz seni. Bırakmayız aşkım, bırakmayız. Korkma, ben burada olduğum müddetçe seni bırakmam. Sana bakarlar komşular gene. Sen şöyle ablanın kucağında yat. Ha? Ben bir giyineyim. <laughs> Ay Miley ya. Bak bebek gibi. Çekiyor mu Sefa? Sefa çekiyor mu? Sefa çekiyor mu? Nereden biliyorum çektiğini? Ha, şuradan çekiyormuş. Tamam. Sen kaç kaç. Ben de seni çekmezsem ne olayım kız? Ha. Hiç unutma bunu. Neyse şimdi çekmiyorum. Ben Esra'yı aldım yanına, şimdi bankaya gidiyoruz. Benim Türkiye banka kartım vardı. Otomatik dün yuttu kartımı. Bu kart eskimiştir dedi. Oraya varıp geleceğiz. Saat 5'te banka kapanmadan. Video yüklüyorum. Benim internetim lazım. Telefonumu evde bıraktım. Esra'nın telefonunu aldım şimdi. <laughs> Kameram yok yanımda, Cihan'da olduğu için. Vallahi ben ters tarafa bakıyorum. Sefa, kamera burada bak, ben bu tarafa bakıyorum. <laughs> Şöyle çekim yapa yapa gidelim biraz. Burayı korumaya mı almışlar Esra? Tarihi bina mı?
Göçecek diye. He, anladım. Neyse. <laughs> Millet tepesine düşer. Neyse şöyle biraz çekim yapayım. Emet'te bir değişiklik yok. Emet'imiz bu sene bir adım daha geriye atmış. İlerleme olacağı yerine gerileme var Emet'te ama neyse o konulara sonra başka bir videomda değineceğim. Burası bizim çarşımız. Burası ne çarşısı Esra? Burada ne yapılıyor?
Köy pazarı.
Yukarı pazar yeri burası. Evet.
Köy pazarı diye geçiyor.
Ne pazar? Köy pazarı değil mi? Evet, orada köy mamulleri, organik şeyler, köyden gelenler pazarında orada şeylerini satıyorlar. Şöyle gidelim. Bakın. Aman jandarmamız var ama bak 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 gidiyor. <laughs> Sefa da bana gülüyor çekim yaparken. Ne yapayım, biraz Emet'imizin güzelliklerini gösterelim.
Ablam arkanda mı gidelim, önünde mi gidelim?
<laughs> Vallahi hiçbir yerde şansın yok Esra. Her yerde çekerim vallahi. Hemen burada Nescafelere takıldım. Bakın 100 gramı 11,90, yani 1 euro 10 sent. Ben de 10 euroya aldım o şişesini. Ne kadar, 1 kilo var mıydı benim aldığım, 800 gram mıydı? Vallahi bilemiyorum goldler. Hani bana çok yazan olmuştu niye götürüyorsun falan diye. Neyse, evet gördük burada. Şöyle devam edelim. Teşekkür ederiz. Ne alacağız? Soda alacağız. Soda, sade soda. Neymiş? Limon aromalı. Burada sade soda yok mu kardeşim? Şu Kızılay değil mi? Tamam, bir tane bundan alalım bir şimdilik. Sonra abim arabayla öyle bir kasasından getirsin eve. Koyalım. Bakalım şimdi Türkiye alışverişi yapıyor. Sefa. Sefa, Türkiye'nin neleri güzel lan. Bakışa bak.
Bizde de araba var falan.
<laughs> Ha doğru ya, sen de arabayı getirdin. Biz yürüyerek geldik ya. Kafam karıştı. Abo, dur bakalım şurada neler varmış. Çok merak ediyoruz böyle yerleri. En merak ettiğimiz yerler. Yüz buhar aleti. Bak, sivilceleri şey yapmak için. Aa, ojeler ne kadarmış? 3 renkli termo. Oje tutucu 7 TL'ymiş.
Şey bu.
Aha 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 aha. Göster bakayım.
İşte Der Rentier var.
Pingui. Pingui.
Einfach bak Alman Kinder yazıyor.
Evet, Kinder Pingui. Ne kadar bunlar burada Miley?
2 lira.
2 lira. Bunu ne yapacaksın? Sütle mi yiyeceksin? Ülker cici bebe. Bakayım bir göster, şuraya koy.
Şey bu kumsaldan hep yedim. Also bu kumsal ya.
Kumsalla yemişti. Kumsalla yemişlerdi cici bebe. Hadi bakalım. Ay şunun güzelliğine bakar mısın? Ekmeklik. Neler var, ne güzel. Şunlardan da biraz fazla alalım. Ben bunları seviyorum. Şunları Doritos'larda.
Alın daha. Yeterli.
Sefa az kalsın başkası zannettim diyecektim ki ne yapıyor lan bu adam? Şey hani su kremli. Heh, onu diyecektim. Aynen. 2 tane al ondan. Evet, gelsin kilolar. Bakın. Abur cubur. <laughs> Yürü. Ayran alacağız daha Sefa. Ne dediydin Esra, ne alacaktık? Marul alacaktık daha değil mi? Ay benim kafa gidici. Bir de yoğurt alalım ya şuradan. Şey yoğurt meyveli değil de hani böyle. Ha bal. Esra bal böyle iyi bal.
İyi bak.
Yok mu? Tüh. Ne yapacağız? Yokmuş.
Şok alışverişlerimiz de burada.
Bunu ben ödeyeyim mi?
Ayrı mı ödeyeceksin Esra? Ay esas mı? Yok kız saçmalama. Ay şaka ediyoruz burada, millet esas zannedecek. Yok öyle şey. Tamam. Şimdi buradan da alalım. Evde göstereceğim ben neler almışız bakalım. Şoktan. Alışverişlerimi hemen göstereyim size bakalım. Türkiye'den neler almışız ve ne kadar tutuyormuş. Bunu da Almanya'dakiler merak ediyordur. Bakın bu Kinder Joy'lar Miley, bunlar 2 TL'ydi değil mi?
Evet.
2 TL aynen. Bunlardan aldık. Şu süngerleri gördüm. Çok hoşuma gitti. Bu kaç TL'ydi ya? Vallahi bilemeyeceğim. Almanya'ya götüreceğim bunları. Çok güzel sihirli süngermiş. Şöyle 3 tane aldım. Kinder Pingu'yu aldık. Şunları gördüm şokta. Pastamya dilim denemek için böyle kahvenin yanına. Burada sakızımız ve şu göster.
Ben bunu hemen göstereyim. Çünkü ben bunu içeceğim.
Bunun kızım içecek. 7 gün blue aldı benim kızım. Burada salam, Macar salam yazıyor. Bir de böyle piliç kokteyl sosis. Hadi bir her tarafa batır. Süt aldık. Şu müslilerden böyle arada yeriz belki diye. Miley kendine böyle yoğurt. Şu yoğurdu aldım. Bakalım deneyeceğim. Bunun içine bal koyup böyle müsli koyup nasıl olacak bu Türkiye yoğurtları. Capri-Sonne almış kızım bir tane. Şu noodle'lerden, makarnalardan. Bu ne? <laughs> Mineralli su diyecektim az kalsın. Soda aldık. 2 tane ayran. Bu da böyle pirinç gevreğiymiş. Bunu da Miley aldı. Cici bebe. Burada Doritos'lardan aldık. 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle chips. 6 tane hatta. Marul. Evet, bu mis yoğurt. Onu da gördük. Bunlar alışverişler. Şimdi size bakın burada göstereyim fişini. 46 lira 50 sent şokta verdim. Ve burada kaç vermişim? 175 lira 85 kuruşta şeyde verdim. BİM'de verdim. Yani bakar mısınız 200 liraya 220 lira mı 230 TL tuttu buralar. Burada hiç yemeklik bir şey yok. Sadece marul var böyle bir sofrada yenecek. Bir de yoğurt. Gerisi böyle abur cubur. Tabii şu da var da ama yani bu Türkiye'den benim <laughs> ilk alışverişim. Ya ben aslında annemgile gelince alışveriş yapmam. Anacığım öyle yaptırmaz hiçbir şey ama bunlar tabii annemler bilemez. Bizim abur cuburumuz ne yiyeceğimizi ne edeceğimizi ne bilsin. Bunları gidiyoruz böyle kendimiz alıyoruz. Mekanıma geldim. <laughs> Dayımların terasına. Tabii ki burada bugün yemek yiyeceğiz. Bakın halılar serildi yine. Minderler koyuldu. Yemeğimizi yerde burada yiyeceğiz. Onlar kendileri burada masada yiyorlar. Burada terasta yemek yemenin zevki yerde bir başka oluyor arkadaşlar. Böylece burası. Tabii önceki videolarımdan <laughs> görenler artık buraları da biliyor. Dayımların terasını falan. Kız ne yapıyorsunuz kız? Gördüm sizi, gördüm. Aa, video mu bakıyorsunuz? Saat 6.30'da pidelerimiz hazır olsun dedik pideciye. Pidelerimiz bile hazır değil. Hangi pideci bu?
Videoma bakıyor mu? <laughs> Acıktım, şekerim düştü. Hava bacım söyle. Bu hangi pideci sen olsun? <laughs> Yazık, arkadan bana gülüyor.
Bir de çok 15 lira gözü var.
15 tane mi? Dur sen şunun ismini ben bulurum, merak etmeyin. Sofrayı hazırladık buraya, bakın böyle çorba yiyeceğiz daha. Ama maalesef pidelerimiz gelmedi. Şekerim düştü diyorum. Dayı bana güzel bakmıyorsunuz bu sene. Bak hiç ses çıkarmıyor.
Pideciler bakmıyor, ben ne yapayım?
Ha, pideciler bakmıyor. Ya buldular, bulduk sebebi. Asıl güzel şeyi gördüm. Bayramdan bana özel baklava ayrılmış. Her yılki gibi. Neyse ben bunu şimdi yemeyeyim, yoksa pideler başka, pideleri başkası yer.
Ya gelirse bir de.
Gelirse aynen. Şimdi akşam kahvesi, gece kahvesi içmeye gidiyoruz. Gece saat 10'da. Bana bir takipçim yazdı Emet'ten. Aynur abla görüşebilir miyiz diye. Sonra ben de dedim tamam, oraya gidiyoruz şimdilik. Hatta Instagram'da dedim ben akşam gece 10'da orada olacağım dedim. İsteyen gelebilir dedim. Arkadaşlar ben burada fazla video çekim yapmadım. Birkaç kişi daha vardı. Ama bakın bu Selvi. Bunlar bugün Almanya dönüş yapıyor. Onlar gelmişler buraya. Burada beraber buluştuk şimdi. Kafe tabii ki kapandı. Öbür arkadaşlar gitti. Bayağı bir muhabbet ettik. Siz Köln tarafından değil mi?
Evet.
Bizim memleketlimiz tabii Emetli.
Köln tarafında.
Kocası da Emetli. Burada şöyle bir göstereyim. Bakın burada bizim İsmail.
Beni de çekti, Instagram'a koy.
Instagram'a değil, YouTube'a çıkıyorsun. YouTube'a çıkacaksın.
Meşhur oldum o zaman.
Meşhur oldum be. <laughs> Evet dedim bir çekim yapayım da hiç yoktan hem kanalımda hatıra kalsın. Şimdi bunlar yolcu ya, bunlara hayırlı yolculuklar diyelim inşallah. Onlar gidecek. Evet çok güzel bir geceydi. Çok. Miley sana ne oluyor? Çok güzel <laughs> eğlendik, konuştuk, muhabbet ettik. Miley ile Afra. Alo. Nereye? Şşt, araba geliyor. Kenarıya gelin. Emet'in yolu size mi ait? Geçin şöyle, geçin geçin. <laughs> Miley ne yapıyor? Ay, Silas gibi bu da yattı. Aha, bakın zeytin de geldi. Geçen senenin zeytini. Ay bu da geldi ya Rabbim. Evimiz kedi doldu. Gel zeytin gel. Bunun ismi neymiş? Minnoş'muş ha.
Minnoş mu?
Ha Minnoş dedi oradaki kız.
Minnoş?
Bunun yavruları varmış.
Minnoş?
Minnoş. Sen nereye geldin Minnoş? Sen nereye? O da kameraya bakıyor bak.
<laughs> Zeytin.
Ha bak bak bak.
Eifersüchtiges Stück.
Evet. Kıskanıyor bak bak bak. Ama ikisi iyi anlaşıyorlar ha.
Evet.
Şuna nasıl bakıyor. Miley. Evimiz kedi doldu kız.
Evet.
Kedi doldu. Ben komşuya kahve içmeye gittim kapısının önüne. Allah'ın aşkına şunlara bakar mısınız? Bizim kapıyı bekliyorlar. Kuzum yatarken giremezsiniz ama bizim eve. Sabah, sabah tamam. Sabah.
Ne? Ne almıyorlar mı sizi? Size odamızı göstermeden videomu bitirmeyeyim dedim akşam. Burası <laughs> Mine ile ikimizin odası. Bakın burası bizim normalinde misafir odası mı diyorlar Türkiye'de işte. Böyle. Burada yatıyoruz. Yani her gelen burada yatıyor. Mine burada yerde yatıyor böyle. Yere ona yatak yaptık. Buraya da ben koltuğa bu büyük matrasımız var. Onu da atıyoruz. Buraya mesela Robert gelince falan böyle buraya yapıyoruz. Buraya böyle kendi odam gibi buraya <laughs> bellendim. Buraya çantalarımı koydum. Laptop şeyim. Burada da bu bavulları burada bıraktım. Öbür eşyalarımı aşağı kata indirdim. Aşağıya burada yer kaplamasın diye. Bunlar İzmir'e geri gideceğim ben. Onun için bunları burada bıraktım. Tatil eşyalarımı koyacağım bunların içine. Bunlarla gideceğiz. Bunu da bana dün hediye verdiler Söylenti Kafe'den. Ve burada da böyle annemin bir dolabı var ta eskilerden artık. Buraya böyle eşyalarımı koydum. Banyoda yerimiz yok. Bakın burada bakım şeylerimi koydum. Gül yağımı falan. Maskelerimizi. Şunlardan Almanya'dan getirmiştim ya, ne demiştim? Türkiye'de vardır muhakkak bırakmışımdır dedim. Buradan da çıktı bir tane. Oldu 3 tane. Şurada makyaj şeylerim var. Ve buraya da bakın şeylerimi koydum böyle. Almanya'dan getirdiğim banyo şeylerimi. Bu da burada kalmış. Bunu da bırakmış gitmişim. Bu Silber conditioner, Spülung. Bunu Almanya'dan getirdim zaten. İşte bunlar yani birkaç eşyalarım. Öyle fazla da bir şeyim yok. Bakın bunu şeyden aldım. Buradan aldım Türkiye'den. Vücut yağı. Çeşit çeşit yağlar var içinde. Buradan aldım böyle. Evet. Buradan bir de sabun aldım işte. Doğal sabun o banyoda. Bunu da işte şey aldım. Yeni aldım buradan. Gül yağı Almanya'dan getirmemiştim. Havuç yağı aldım. Halbuki havuç yağını Almanya'dan koymuşmuşum ama hiç fark etmez. Yüzüme kullanıyorum. Ve burada şeyim de var. Bu Salted'in ürünlerim de var. Bakın bu şey yüz kremi günlük. Buradan bu Pot of Gold maskem. Bunu çok seviyorum. Bu maskeyi ben çok beğendim. Bunları getirmiştim. Evet, böylece yani buraya yerleştik. Ben pijamalarımla da. <laughs> Pijama modundan en sonunda çıkabildim. <laughs> Üstümü giyindim. Miley sen de giyindin bir bakalım be. Gel bakayım. Abo benim kızım kırmızı pantolonlar giydi bugün. Dur Miley. Neredesin kız? Anam elimden görünmüyordur. Evet bakın böyle kızım. Bacağını <laughs> kaldırıyor. Şimdi Hatice gelecek. Bu videoyu kapatacağım. İnşallah bir daha bir video başlayacağım. Ne diyelim Miley?
Abone olun.
Abone olun. Videomu beğenir. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz ve hepsini yapın ve bir dahaki videomda görüşelim.
Hepsini yapın.
Kendinize çok çok iyi bakın.